Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in yaklaşık bir hafta önceki dünya turu konserlerinin birinde kızlar sahnedeyken en önden kızları izleyen, fan kılığına giren bir anti çok profesyonel bir plan yapıyor ve Lisa'yı yanına doğru getirtiyor. Daha sonra ona yaklaşması için Lisa'ya çanta vermeye çalışıyor ve bilerek onun yakınına yere atıyor. O sırada ışıklı lightstick'i Lisa'ya doğru fırlatıyor ve ışıklı çubuğu Lisa'nın eteğine doğru tutup etek altına bakmaya çalışıyor. Sonra Lisa olanların farkına vardığında orayı terk ediyor ve sonra Rose ile birlikte Anti'yi buluyorlar ve Lisa ona sinirli bir şekilde bakıyor.
Lisa was thrown a lightstick at by a fan, and this is how she reacted. She walked away.
I feel it coming down, she said, in my heart and in my head. Tell me why this has to end, oh no, oh no. I can't save us, my Atlantis, oh no.
Gerçekten antiler boş işleri müdürü. Madem antisin neden konsere geliyorsun ve boş boş hareketler yapıyorsun? Ama bu sefer antinin yaptığı hafif bir olay değil. Gerçekten çok terbiyesizce bir davranış. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.